Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere animasyon yapmayı göstereceğim. Aslında çok basit, çok kişinin bilmediği, mesela ben burada hazırladığım İngilizce animasyon, koronavirüsten korumalıyız animasyonu. Bunun Türkçesi, bölüm iki Türkçesi işte. Şu an sizlerle beraber yeniden hazırlayalım. Mesela şunu seçelim ya da şunu, ben şunlardan hazırladım. Şununla devam etmek istiyorum, ben buna alışmışım yani. Diğerleri de yapılır. Buradan mesela kendi paranızla alabilip, yani dolar üzerinden fiyatlandırıyor. Fiyatlar pahalı bayağı bir. Ama alıp kendinize böyle kısa filmler de oluşturabilirsiniz. Bu çocuk filmleri var ya, onlar gibi oluşturabilirsiniz. Ben direkt oluşturmaya başlıyorum. Hemen oluştura direkt başlıyorum. Buradan aile linki var. Çiftçi tarım var. Web sitesi tanıtımı var. İstatik gösterme. Şirket. Benimki şimdi bunlar hepsi içindedir zaten. Çoğu şeyi içinde yani. Sizlere normal olarak ayarlayarak göstereceğim yani şu an. Şuradan A S C Scan'i şuna tıklıyorsunuz tabi. Şu an sahneyi seçelim. İlk başta sizler için bir video hazırlayalım. Şuradan değişik türde yapalım mı acaba ya? Neyse benim bildiğim yerden yapayım. Ee, şimdi buradan girelim. En baştakine. Ben buna alışmışım yani, fazla yapamam. İlk öncelikle sabah kalkıyor mesela. Şu an sabah kalkıyor, sabah sporu yapıyor. Şurada sporu yapıyor ve patronu arıyor. Şunu ayarladık şimdi. Ondan sonra işe gitmek için bisikletine biniyor. Şu bisikletine, yani buradan işe gitmek için acele işe gitmem lazım diyor. Yürüme, bisikletime yetişmem lazım diyor. Ya da şunu kaldıralım biz. İşe gitmek için bisiklet neredeydi? Şuradan işe gitmek için bisikletine biniyor ve işe varıyor. Patron acele çağırdığı için. Şimdi buradan mesela bilgisayardan giriyor. İstatistiklere ilk öncelikle bakıyor. Sonra bilgisayara giriyor, araştırıyor ne yapabileceğini. Şurada nerede bilgisayar? Şuradan araştırıyor ne yapabileceğini. Ve sonra bir tane aklına bir fikir geliyor yani. Şurada da aklına bir fikir geliyor. Ne yapacağımı buldum diyor. Sonra gidiyor mesela patronuna danışır. Bu patron olarak istersen siz buradan başka bir şey seçip ayarlayabilirsiniz. Şuradan mesela az önceki girdiğimiz yer neresiydi? Size göstereyim.
Az önceki girdiğin yere girecek şimdi. Benimki de onun yerine ise ben devam edeyim ya. En baştan devam edeyim. Şuradan altı tane seçtik. Şuradan seçebilirsiniz siz istediğinizi. Şurada animasyon var. Mesela patronu şu diyelim, konuştular ya da şudur. Anlaştılar mesela diyelim. Anlaştıktan sonra ilk öncelikle şunu silmek lazım. Şunu bir silelim ilk öncelikle. Bu düşünce, kadının düşünmesi. Patronla danışıyor. Patron kabul ediyor yani. Ben bunu sonra ayarlarım zaten. Şunu da silerim. Patron konuşuyor, anlaşıyorlar. Sonra patron tebrik ediyor nasıl bulduğunu. Sonra da işte yanındaki ortaklarla konuşuyor. Şu ortak olan da kadın gösterelim mesela. Ona da danışıyor kadına. Şu kadın neredeydi? Hmm. Kadına danışıyor. Kadın da harika fikir diyor yani. Tamam diyorlar işte, konuşuyorlar. Sonra gün bitiyor. E, ailesi arıyor ve eve gidiyor. Yorgun halde eve gidiyor. Şu an sahne ekleye tıklıyor. Birincisi sabah sporumu yaptım ve eve gidiyorum. Şurayı yanlış yazdık. Sabah sporumu yaptım. Yok, yanlış yazdım bir dakika. Sabah sporumu yaptım ve patron mesaj atmış. İşe geç kaldın. Ça- çabuk gel. Şuraya tıklıyoruz. Tamam. Burası bitti. Sonra acele işe gitmem lazım. Lazım ve yeni istatikleri yenilemem lazım. Tamam. İncelemem lazım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yeni istatikleri incelemem lazım. Tamam, bunu da tamamladık. Şimdi istatikleri inceledim. İstatikleri inceledim ve bir fikir ürettim.
Fik fikrimi araştırdım ve ne olduğunu buldum. Sonra şuraya geçelim. Buldum. Şurada arazimiz arazimiz köy yakın yakınlarındadır. Bunun için okul yapsak istatistikler çabu çabucak artar. Patrona söylemeliyim. Tabi bunun karakter sınırı da var. Gördüğünüz gibi karakter sınırı. Patronla şu an konuşacak. Şu arazimiz var. Oraya okul yapsak iyi olur yazayım. Karakter sınırı var, onun için geçmemem lazım. İyi olur. Nasıl bir yermiş burası? Anlat bakayım. Bundan bir tane daha sonradan anlat bakalım. Sonradan şey ekleyebiliyorsunuz şuradan. Nasıl bir yermiş anlat bakalım. Anlatayım. Köye yakın yakın okul yok. Biz okul yapsak iyi olur.
Ee, şuraya yazalım. Peki istatikler istatikler böylece artar mı? Artar. Yok, bir dakika. Artar mı? Şuradan soru işareti de katalım. Tamam. Bunu da kaydettik. Şu an buradan şununla işimiz yok. Şunu silelim. Şuradan yeni bir tane ekleyelim. İstatikler artar mı? Ee, şurada az önce girdiğimiz yer var. Buradan istatikler artar mı dedik. Şuradan şunu seçelim. Sahneye ekle. Şunu yaptık zaten. Şu neden eksik oldu? Neyse buna geri döneriz biz. Olmazsa. Hatta biz şunu silek. Şunu silek. Yeniden şunu yapak. Bu, bu arada videolar adı neydi? Şu an ben ücretsiz olarak kullandığım için üç dakikaya geçmemesi lazım video. Şuradan şunu ekledik zaten. Arazimiz köyü yakınlarında, bunun için okul yapsak istatikler çabuk artar, patrona söyleyeyim. Ee, şunu şu, şu arazide arazide okul yapsak istat istatikler artar, patron okul yapmaya ne dersin? Gördüğünüz gibi karakter sonu var. O, okul yapak mı yazayım? Yapak mı? Şurada soru işaretini kattım. Tamam. Nasıl bir araziymiş bu yer? Şuradan bir tane daha seçeceğim ben mesela. Nasıl bir arazimiş bu? Köye yakın okul yok. Okul okul yok. Biz oraya okul yapak.
Peki bunun bunun istatistiklerinin bunu yaparsak istatistikler artar mı?
Onun duranı.
Ee, şimdi buradan yeni bir tane ekleyeceksiniz. İstatistikler artar mı? Evet artar yazacağız mesela. Yine aynısını yapalım. Ee, şimdi buraya evet evet artar patron. Şuradan yeni metin ekleyelim. Buraya da ekleyelim. Evet patron. Hemen hemen o zaman o zaman başlayalım. Tamam. Bu konuda anlaştık. Şimdi siz işlere başlayın. Siz de bu konu üzerinde yok olmadı. Size bu konu e, yeniden yazalım. Bu konu bu konuda anlaştık. Şimdi bu konuda bu konuda anlaştık. Şimdi siz işlere başlayın ve hızlandırın. Tamam, bunu da ayarladık. Neyse, bugün de güzel iş başardık. Yarın işlere başlayalım. İşlere İşlere başlayalım.
Bunu silip de şunu da yapabilirsiniz mesela eve gitme olarak. Bir saniye size göstereyim. Neredeydi şu? Elinde bir çantayla gidiyordu. Evet. Neyse. Ben eve gideyim. Buraya yazabilirsiniz. Tamam, şu an ayarladık her şeyimizi. Ayarladıktan sonra şu an stile gireceğiz. Siz başkalarını da seçebilirsiniz yani orada aile vardı, yeni şeyler vardı. A- aşağıda doğru yani bir sürü şekiller vardı. İşe gitme, tarım, ne varsa her şey var yani. Buradan nasıl yürüyeceğini, şu karanlık ekran, ben bunu seçiyorum genellikle. Renk olarak renk olarak fark etmiyor. Şurada müzik, kendi, kendi müzikleri var. Siz de müzik ekleyebilirsiniz. Mesela şunu dinleyelim. Bu müzik güzel, bu şarkı için. Ben çoğu yani videomda bu şarkıyı kullandım. Şuradan ekle, şurada ekle tuşu var zaten. Artı işareti var. Ona basıyorsunuz. Şöyle yüklendikten sonra ön izleme diyorsunuz. Ücretsiz ön izleme. Video biraz geç yüklenecekti arkadaşlar, kusura bakmayın. Sizleri de bekleteceğim ama mecburum. Her şeyi göstermek için yani. Dışa aktarım biraz zaman alıyor. Bir beş dakika falan alıyor. Biz yine bekleyelim. Bekleyene kadar size şunu gösterecektim. Link T R. Bir önce bekleyene kadar size şunu göstereyim. Ee, kontrol panelini. Şuradan yani Link T R'ye giriyor şuradan. Link T R'ye girelim. Şuradan size kazançlarımı yani nasıl linki şuradan kısaltıyorsunuz. Şuradan adına indi linki nerede paylaşmak istediğinizi yapıyorsunuz. Tıklanma iki, yani böyle sitede kalan iki, gösterimler sadece beş kişiye gösterilmiş. Şuradan üç kuruş, yani bu şu an bir şey yapmıyor da biraz yükseldikten sonra zaten siz otomatikman parayı güzel kazanırsınız yani burada. Şurada C P M değerleri, yani Türkiye'nin C P M değeri on altı, on beş, on beş mi yirmi idi herhalde. Bu düşüyor, yükseliyor. Yükseldikçe para kazansın, düştükçe paranız azalır yani. Yani azalır derken bir linke tıkladığı zaman azalır.
Bir önceki zaten video videoda da yani şeyi kullandım, Pubiza. Pubiza. Bir önceki video bununla alakalıydı. Bunu bıraktım, buna geçtim. Çoğu kişi bunu kullandığı için. Neyse, videomuz zaten yüklendi, şu an videomuzu izleyelim. Hazırladığım video bu arkadaşlar. Şu an izleyelim. Siz izleyin. Gördüğünüz gibi. Şuradan sesi kısacağız. üç dakikayı geçmemesi lazım. Filigranı çıkar desek mesela, filigranı çıkar diyeceğim. Gördüğünüz gibi her şey içinde yani. Sizi bekletmek istemiyorum. Mesela ücretleri size göstereyim ne kadar fiyatları. Sonra geri gelelim. Şuradan abonelik planları. Ücretsiz olarak sınırlı sayıda üç yüz altmış yani değerli videonun dışı aktarması, üç dakikaya kadar videolar, sınırlı sayıda müzik dosyası, her şeyin üzerinde filigran. Şunlar dolar üzerindedir. dokuz doksan yani dokuz doksan dolar ne kadarsa o kadar ödeyeceksiniz. İşte bu kadar da on gigabayt, on gigabayt depolama alanı veriyor. Şuradan şeyinize girip bakabilirsiniz. Şu an videoyu da şuradan indiriyorsunuz. Videoyu indirme yerini göstereyim size. Şuradan indir tuşuna basıyorsunuz. İniyor direkt zaten. Şuradan indirmek istediğiniz yeri seçin. İstiyorsanız kendiniz de zaten direkt inme yeri de var. Ben indirme yerini seçmek için böyle gösterdim. Video bu kadardı. Ee, bir sonraki videoda belki sizlere bunların serisini animasyon Türkçe bölüm iki koronavirüsten korun bu serileri atacağım bu videodan sonra tabii ki ne. İngilizce animasyonu atmam. Bu serinin devamı gelecek. Sonra da bakalım çocuk filmleri bu izlediğiniz hani Pepe Pepe var mesela. Onlar nasıl kuruluyor? Onlar size burada aynı bu siteden mesela çoğu siteden kullanılıyor. Sadece ücretli olarak siz bu siteyi aldığınız zaman yükseltebilirsiniz. Az önce filigranı çıkar dediğim gibi. Mesela filigranı çıkarttım. Şuradan altmış dakikaya kadar videolar hazırlayabiliyorsunuz. Bu videolarda eğlence videoları, yüz elli beş ticari müzik, yeni şeyler de geliyor yani. Bu az önce seçtiğimiz bizim var ya. Şuradan video oluştura bas diyorum ya. Şunlar yenileri geliyor. Ücretli aldığınız zaman siz buradan başkalarını seçebilirsiniz. Şuradan gerçekleri seçebilirsiniz. Şuradan YouTube analizleri falan seçebilirsiniz yani. Video bu kadar da kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler dileriz.